Bakın bunu Alihan, bunu hiçbir YouTuber yapmaz. Bak. Bak şifremi gösteriyorum şimdi.
Adam ya, adam ya.
Oo, şifre girdiğim bölümde gözükmüyor klavye.
Arkadaşlar.
<laughs> Oğlum ben şaşırdım. Burada klavye gözüküyor, burada gözükmüyor.
Hop arkadaşlar.
Arkadaşlar video bu kadar.
Deli diyorlar hani reçetem. Dur vallahi giremiyoruz, video iptal.
Ah.
Deli diyorlar hani reçetem.
Yok.
Hepinize selam.
Aa fakir.
Aa, koyayım benim hocam yok.
Fakir.
Bir defa da ben şerefsiz olmam yok.
Parçacık mı?
Fullledim deyip fulllemedim.
Olur.
Ne var yani, diğerleri yapıyor.
Yapalım.
Unuttum. Unuttum. Olmaz. Ben bu şerefsizliği yapamam. Hayır. Tamam, video kapanışını bu şekilde yaparım. Ya arkadaşlar biz bayağı prodüksiyona para ödedik ha.
TikTok videosu çekmedik mi?
Gel tut şunu.
Ne bu?
Önden tut.
Tuttum.
Ağzıma doğru ver. Ben senin o Arapça müziğin var ya, onu koyduracağım. Sen böyle böyle yapacaksın, ben böyle yapacağım.
Tamam okey.
Tamam mı?
Ya da ben müziği koyayım şimdi, o moda giremeyiz herhalde.
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال.
Kar.
Göremiyorum ki önümü, önümü göremiyorum ama. Neredesin?
U C'ye parayı da alsana.
Dur.
Oh.
Oğlum biz niye böyle şeyler yap? Lan oha oha. Oğlum sahte sahte. Allah'ım şu yakışıklığa bakar mısın?
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını gö...
Lan vücutlu durdum lan şu an. Memeli mi durdum, vücutlu mu durdum?
Kas. Memeli. Memeli ve öfkeli.
<laughs> Alihan bunu daha da büyük yapsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerin karşısında One Man Squad.
Manyak bir video.
Manyak. Tamamdır.
<laughs> Boğazım açıldı.
Herkese merhaba.
Video iptal.
Geber.
Masaya çık tepin istersen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var ki yepyeni bir manyak Squad Psychedelic basma videosuyla değil, bu sefer P U B G Mobile basma, yeni kutuyu açma ve oyundaki en çok istediğim silahla. Bir tanesi A K M yedi yıldızlar. Şöyle de görebilirsiniz. Aquaman sevgimizi kimse sorgulamasın. Denizle ilgili şeylerin hepsi bizi çekiyor. Bir de onun yanında Skarel vardı. A K M C'ye getirmişler. A K M C'ye yeni gelen bir güçlendirmeyle getirdi. Daha önceki videoya bahsetmiştim.
Altın.
Altın yılan. Her neyse arkadaşlar. Şimdi
Bu boşların gelmesini istiyorsanız diye girelim.
üç yüz otuz bir bin beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim. Doch'la beraberlik gerçekten ciddi ama videoyu sizlere yetişmeye çalışıyorum. Doch'a çektik, bir de şimdi bana çekecek. Ben bunu fullledim diye bir olay yapmayabilirim. Hızlı bir şekilde bunu çıkartacağım. Büyük ihtimalle kartımı bulamayacağım için şimdi. Yani burada olmadığı için, evde olduğu için.
Ben benim videoda bulamadım.
Aynen bu, buldu ama para bitti.
<laughs> Para bitti.
Bitti.
Bakiye yetersiz dedi.
Yani nah fulllerim öyle söyleyeyim size ama belki şans. Belki yirmi tane gelir.
Belki belki üç tane açacağım. Üçü de ilk çekişe geliyor.
O zaman hemen beğeniciyi.
Hayır bir dakika dur. Günün ilki o önemli.
Hayır hayır bunu, bunu bir daha açmadan yapalım. Belki burada hata yapıyorum. Ha bir de ben silahı göstereyim size. Bak silah şu.
Zaten bilen biliyordur. Şöyle bak, bu nihai süre olayı var. Bir defa açmamız yeterli bunu. Ama onun haricinde bende bu silah hiç de olmadığı için zaten. Şöyle bir olaycığı var. Ölüm duyurusu güzel ama bunu değiştirmemişler. Biz dedik ki altın olur büyük ihtimalle. Bir de bu var. Bu aynen.
Sonra bir de onu fulllemek var. Bir de altına çeviriyorsunuz onu falan filan filan.
Aynen, bir de altına çeviriyorsunuz. İlk başta da altına çevirebiliyorsunuz gerçi. Öyle bir olaycı var. Günün ilkini açmadan yapalım bir defa.
Tamam olur. Ne bileyim.
Bu o güzel beyinciklerinize gelsin. Kardeşim. Ulan bir ilk başta gelse var ya.
Belki de el gelecek.
Bum de. Oğlum çok iyiyim ha. Şşş, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Karantina geliyor.
Bak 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 çok iyiyim ha. Kızlara yo yo kızcıklara yakışıyormuş bu arada.
Bu kötü be.
Kız bak yakışıyor.
Hmm.
Hop! Sıra sende. Kime çıkarsa o maldır arkadaşlar.
Vurdum.
Kimde?
Kime çıkarsa o mal.
Mal?
Değilim.
Değilim. Hadi de kendine. Oğlum gelmez ki.
Dayız.
Günün ilkini acaba açsak mı?
Ama sen şeyi unuttun. Günün ilkini açacaktın. O luck otuz bir olacaktı, öyle gelecekti. Tamam bir geldi. E kurtulamadın ki.
O zaman bu kutsal rakamı
Günün ilki. İkimiz aynı anda basalım. Bir dakika bu şeref.
arkadaş.
üç, iki, bir.
Benden önce bastım piç.
Gelecek, el gelecek. <laughs> Gelseydi ya.
Parçada vallahi parçada duruyor zannettim. Ala bu senin için gelsin ha. Kimse sana açmıyor. Ben senin için açıyorum kardeşim.
Tabii orada sadece video editliyor ya.
Aynen. Ben Alihan'dan izleyiciye güzel insanlar diyorum, tamam mı?
Valla.
Güzellerim diyorum. Alihan da durup editlerken güzelim.
Efendim.
Video beğendim yazıyor. Herkes yorumlara şey yazıyor ondan sonra. İşte ya Alihan abi doğru mu söylüyorsun?
Ama Alihan şerefsizlik yapıyor. Ne yapmış biliyor musun?
Niye?
Benim böyle yedi tane kıyafet değiştirdiğim bir TikTok var, tamam mı? Gitmiş altına bu edit için çok uğraştım, Alihan M P dört takip edin yazmış. Piç ya.
Yavşak.
<laughs>
Instagram için sülaleni satacaksın şerefsiz. <laughs> Ne bu Instagram ya? Ya bu Alihan botun üzerinde bile yazmışlığı var arkadaşlar. Yani çok da böyle bu çocuğu tartışmamamız gerekiyor. altmış bir Trabzon'a selam ke. Bu arada diğer yerlere selam da. Onun yanı sırasında şöyle bir şey var. Biz buraya bakamıyoruz. Aslında salak mıyız? Biz niye oraya bakmadan açmıyoruz?
Oha el. El geldi. Bak oraya bakınca el geldi. Böyle şansın içine osururum ben. Osur. Tuvaletim geldi benim ben. Osurmaya gitsem. Ben o yüzden osurayım mı dedim.
Sıçtın mı?
<laughs> Böyle şansın içine osururum derken.
Doğu Barışçı'nın videosuna sıçtı. Sıçtı.
Başlık bu. Video bitene kadar durabilirim diye düşünüyorum.
Bak sıra sende.
Gelmiyordu. Ben geçli açmak istiyorum. Bu da like atan, ayrıyeten kanala abone değilse abone olan, aboneyse de bildirimi açmayıp da bildirimi açanlar için gelsin.
Zaten
Mal değilmişim bu arada, onu da söyleyeyim.
bu arada eğer çıkarsak hepimiz malız. Aa, olmadı.
Çıkarsa çıkarsa tamam, çıkarsa ikimiz de malız.
Geldi geldi. Bak ben ekrana bakıyorum, ekrana getireceğim.
Bu tuşu bulamadım. <laughs> Bir dakika.
Oğlum dokunma.
Bul üç.
Bas. üç deyip bas bana ayrı.
Geldi aslında. Aslında geldi.
Parça da geldi.
Evet.
Evet, el parçaya dönüşü, bu çok daha ayrı bir olay.
Tamam, yarım malız.
Hadi de kendine.
<laughs>
Gelmedi. Ama bu arada biz iki tane parça çıkardık, gayet güzel.
Hadi.
Bu sefer geldi.
Tamam.
Tutmadı.
Oğlum yüz otuz birde nasıl çıkmaz lan?
Senin de şansın yokmuş bu arada. Beni geç, senin de şansın yokmuş.
Evet. Doğum videoda da hemen hemen aynı kaderi paylaştık. Aa.
Ve yedi yüz defa açtım ben.
yedi yüz.
yedi yüz yirmi defa açtım pardon.
Ben Aha.
Malzeme okey.
Oğlum güzel ama sende hiç gelmemişti.
Aynen. Ben de böyle gelmediydi. İlk iki yüzde hiç gelmediydi. Aha.
Aha.
Oğlum üç oldu.
dört.
Ya üç tane el geldi mantığında söylüyorum.
Evet.
Oğlum sen bu arada şey olarak şans.
Aç. Eğer gelmezse ben malım, gelirse sen malsın.
Gelmedi. <laughs> Sen de abi.
Koy. Bu sefer sıra bende o zaman. Al.
Tamam. Ben de.
Tamam ben de. Malım.
Gelen maldır değil mi?
Ben... Ya oğlum çok akıllı bir şey yaptın ya.
<laughs> Hayır.
Kaçaman kurtulaman aslanım Kıbrıs polisinden.
Onunla açarım, iki tane gelirse mal değilim ama.
Tamam. Oha. O, ben mal olurum zaten.
<laughs> Hayır, bana bir tane su tabancası Skarel vardı ya.
Ben...
Bir açışta iki tane geldiydi.
Ee,
Hem iki yüzlüden geldi hem de ayrıyetten bir tane daha geldiydi.
bende yok ki o. Oğlum çok iyisin ha.
<laughs> Çok iyi.
Vallahi. Bir daha bastım.
Sende yok mu şu an?
Ben bunu zaten üç yüz her türlü tamamlayacağım. Bir daha bastım iki tane. Sen bas. Oğlum sen bayağı el çıkardın bu arada.
Evet. Ben güzel el çıkardım.
Hadi.
Hadi de kendine. Gel abi.
Oğlum biz ben bu İstanbul'da gene unuttum anasını satayım böyle çark mark geleceğini. Bir gün sonra açıyoruz ha biz. Değil mi?
Bekle açayım da gitmiş olsun. Aynen, biz dün bana bastıkları için giremedik o videoyu arkadaşlar.
Aynen. Daha çok kişiye basacak.
Takipte kalın.
Instagram'dan bizi kesinlikle takipte kalın.
Ama üç yüz oldu. Alalım abi onları.
Gel.
Bu arada o sol taraftakileri almayınca yorumlara şey geliyor böyle. Abi almadın.
Sen niye almıyorsun bunları?
Almadın.
Ha, senin toton kalktı ha YouTuber olunca.
Aldım ya. Aldım.
İçe bak.
Önemli lan onlar. Malzeme malzeme.
Bir dakika. Ben şöyle bir şey yapacağım.
Aa bak dönüştü.
Aa, bu da dönüştü.
Evet, dönüşmedi gözüküyor.
Dönüşmedi.
Yok, üst tarafta yazı yazdı.
Tamam diyorum. Bir daha basıyorum. Bunu full yeme öyle geçelim direkt. Ulan verir belki be.
Alalım bir tane.
Hadi be. iki yüz olmadan.
Bak benim son beş yüz kırkta bir tane geldiydi.
Please. Evet.
Bu gelmeli bence. Kesin gelecek.
Abi benimki yetişmeyecek.
dört defa açabiliyoruz.
Galiba.
yüz doksanda kalacak.
Hayır, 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 hayır.
yüz doksanda kalacak.
Yetişmeyecek.
yüz seksen açamıyorsun hatta. <laughs> sekiz U J'den açamıyorsun.
Bir dakika ya.
<laughs>
A K gel buraya. Öldürme efektini basalım. Bu gelsin. Tamam mı?
Tamam.
Gelişmiş surete basıldı. Bu da gelsin.
Daha fazla basma.
Ölüm duyur...
Basma.
Ölüm duyurusu.
Hayır, bir şey diyeceğim. İki tane gerekiyor altın yapman için. Bir tane var sende.
Neredeyiz? Ha sen şunu da. Bunu.
Aynen. İki tane gerekiyor. Fullleyemiyorsun ölüm duyurusuna.
Hayır. Ha evet. Vay be.
Fullleyemedim. Ama başlık ne? Fullledim.
Sonuç olarak Yedi Denizlerin yeni versiyonunu fullledim.
Hiç de clickbait değil.
Bitti.
Gram da umurumda değil.
İşte aç.
İşte geldi dostum.
Bak full.
İşte geldi. Bunu burada bu arada kullan yapabiliyoruz.
Fullendi.
Arkadaşlar ben cidden bilirsiniz ki affetmem. U C konusunda kimseyi affetmem. Daha var.
Ama şu an bir tık üşengeçlik var.
Evet evet evet. Daha var, sıkıntı yok. Biz yeni A K M C'mizi aldık. Ulan bir dakika.
Tekli aç ya. Bas.
Devam ediyorum.
Gelir lan belki.
Ulan hay şapkanı sokayım. Götümüze mi sokalım? Bu ne kadar şapka ya? Hadi ya.
Hadi birader.
Hadi. Bir daha şapka verdi.
Harbiden şapka. Bir tane daha verecek.
Piçe bak, bir daha şapka verdi. Anana ver. Son on iki tane kaldı. Ben zaten bunu daha sonra geçer açar sizlere fulllerim. Ama bu benim, ben bu arada kıyafeti kullan, benim hesabıma gene birileri giriyor. Tamam. Bir dakika, biz bunu kullan demiştik değil mi? Aynen.
Evet.
Bebek gibi A K M C'miz elimizde.
Firavun'la da güzel oldu ha.
Ben evet, firavunları güzel oldu. Lan bu çıkmadı. Bu bir de güzeldi.
Evet bu çıkmamış.
Ben bunu alırım ya.
Dönün oradan benim videoyu izleyin, şaşırırsınız.
Ulan ben var ya yapacağım.
Kafayı yersiniz.
Sizlere merak etmeyin, yapacağım ama çok fazla boş yapmak istemiyorum. Gayet güzel bir kutu açılımı oldu bence.
Kapatamıyordum.
on bunu tablet değil. on numara beş yıldız bir video oldu. Tabii ki siz güzel izleyicilerle beraber bu videolar çok daha güzel olur. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videoya çok güzel beğeneceklerinizi basmayı ve onun yanı sırasında kanalıma abone olduktan sonra tüm videoları açmayı sakın ama sakın unutmayın. Köpüğün daha YouTube, Instagram yok ama Dohun var kardeşim. Dohun'la kanalıma abone olup onu da destekleyebilirsiniz.
Aa bak buradadır.
Onun yanı sırasında Instagram'da bizi de takip edin. Ekran videoları izlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla. Bay bay. Oğlum ama biz, biz hep böyle yapıyoruz ya.
Bye.
Ekrana videolar daha yeni koyuyor. on beş saniye beklememiz lazımmış.
Niye?
Bitirişi yapıyorum.
<laughs> Sadece outro, outro yapalım mı sadece böyle? Dümdüz ama. Ya üç, iki, bir.
Tamam. iki, bir. Oğlum bir defa yapsak Alyan koyar zaten arka arkaya. <laughs> Uğraşıyorsun.
Tamam ya böyle yapalım.
Hadi yap öyle. Öptüm, hadi bay bay.